Ayrıca ülkemiz doğal güzellikler, tarihi eserler ve turistik yerler bakımından da çok zengindir. Selimiye Camii Edirne'de Mimar Sinan'ın muhteşem tarihi eserlerinden biridir mesela. Doğada kendiliğinden olan şelale, mağara, göl, milli park, nehir, dağ, orman, deniz, ada gibi yerler de doğal turistik yerlerdir. Pamukkale Travertenleri, Düden Şelalesi, Manavgat Şelalesi, Kurşunlu Şelalesi doğal güzelliklerimizdendir. İnsuyu Damlataş, Oylat Mağaraları gibi birçok mağaramız vardır. Mağaralar da doğal güzelliklerdir. Çevremizdeki bu doğal güzellikler de en önemli turistik mekanlardır. Antalya ülkemizin en önemli tarihi ve turistik şehirleri arasında yer alır. Antalya ilinde bulunan en önemli tarihi ve turistik yerler Side Antik Kenti, Aspendos Antik Kenti, Perge Antik Kenti, Olimpos Antik Kenti gibi onlarca kent. Karain Mağarası, Dim Mağarası,